Sevgili izleyenler, şimdi bir başka habere götüreceğiz sizleri. PKK-KCK'nın faaliyetlerinin deşifre edilmesine yönelik operasyonlar devam ediyor. Ekipler Van'da operasyon düzenledi. Düzenlenen operasyonda PKK-KCK'ya eleman temin eden iki kişi tutuklandı. Kandırılan bir genç ise ailesine teslim edildi.
PKK-KCK'nın faaliyetlerinin deşifre edilmesine yönelik operasyonlar devam ediyor. Ekipler Van'da operasyon için harekete geçti. Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri PKK-KCK'nın kırsal alana eleman temin eden şahıslara yönelik operasyon düzenledi. Tespit edilen şüphelilere yönelik operasyonda iki kişi yakalanarak gözaltına alındı. Gözaltına alınan iki şüpheli tutuklanarak cezaevine gönderildi. Şüpheliler tarafından kırsal alana katılım yapmaya ikna edilen bir genç ise ailesine teslim edildi. Van Emniyet Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada ise PKK-KCK'ya yönelik yürütülen çalışmaların aralıksız devam edeceği belirtildi.